Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarının yaz tatili için memleketlerine dönüş yolculuğu başladı. Edirne'den Avrupa'ya açılan Kapıkule sınır kapısında gurbetçi sezonu yoğunlukla sürüyor. 22 Haziran'dan bu yana sınır kapılarında hareketlilik yaşanırken Kapıkule'de gurbetçiler, halk oyunları ekipleri ve ikramlarla karşılandı. Edirne'ye özgü yöresel lezzetlerin ikram edildiği karşılama uzun yolculuk sonrası Türkiye'ye ulaşan vatandaşları sevindirdi. Gurbetçiler Kapıkule sınır kapısında anavatana ulaşmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirtti. Edirne Valisi Yunus Sezer yaptığı açıklamada 22 Haziran'da gurbetçi sezonunun başladığını belirtti. Fransa ve Belçika başta olmak üzere Avrupa'nın farklı ülkelerinden gelen vatandaşların Türkiye'ye giriş yaptığını ifade eden Sezer, son 2 günde yoğunluğun arttığını söyledi. Sezer, bir haftalık süreçte yaklaşık 46 bin araçla giriş yapıldığını, 180 bin kişinin ülkeye geldiğini belirterek, bu rakamlar geçtiğimiz yılla benzerlik gösteriyor. Gurbetçilerimiz memleketlerine büyük bir özlem ve heyecanla geliyor. Sıla-i rahim için yola devam ediyorlar dedi.
Hemşerilerimizin memleketlerini ziyaretini bugün karşılamak üzere Kapıkule'de bulunuyoruz. 22 Haziran'da gurbetçi sezonumuz başladı ve özellikle Avrupa'nın Fransa ve Belçika olmak üzere çoğunlukla bu ülkelerinden gurbetçilerimiz gelmeye başladılar ve son 2 günde de yoğun bir gurbetçi trafiği yaşıyoruz. Gurbetçilerimiz memleketlerine heyecanla geliyorlar, özlemle geliyorlar ve buradan da yine yaşadıkları, doğdukları illere sıla-i rahim yapmak üzere yolculuğa devam ediyorlar. 22 Haziran'da başlayan gurbetçi sezonumuzda yaklaşık bir haftayı geriye bıraktık ama az önce söylediğim gibi son 2 gündür bir yoğunluk yaşıyoruz. 22 Haziran'dan bu tarafa, yani bir haftadır baktığımız zaman yaklaşık 46 bin araç girişinin, gurbetçimizin ülkemize girişini görüyoruz. Aynı zamanda da 180 bin de ziyaretçimizin, yolcumuzun Türkiye'ye girdiğini görüyoruz. Bu hemen hemen geçen seneki giriş sayılarıyla aynı durumda.
Sınır geçişlerini hızlandırmak için gerekli tedbirlerin alındığını dile getiren Sezer, Bulgaristan tarafındaki yetkililerle geçtiğimiz hafta görüşmeler yaptık. Türkiye tarafında ise emniyet ve gümrük personelimize takviyeler yaptık. Toplamda 320 polis ve 850 gümrük personeli 4 sınır kapımızda 24 saat esasına göre görev yapıyor. Bu yıl ayrıca 8 yeni gişe daha ekleyerek kapasiteyi artırdık. Dönüşlerde sıkıntı yaşanmaması için de hazırlıklarımızı sürdürüyoruz diye konuştu.
Hoş geldiniz. Edirne Valisi.